Oyunumuza başlıyoruz. Burada ceza olarak üzümümüz var. Böyle renkli renkli kağıtlarımız var. Sehpanın üstüne koyacağım. Siz de hangi renk olduğunu tahmin edeceksiniz. Tamam mı?
Tamam, bana sarı ver ama.
Emin Ali. Hangi renk istediğini söyleme anneciğim.
Ama ben sarı ver.
Ben kendim hangi rengi istersem onu koyarım.
Ama ben sarı ver.
Elini koyacaksın ama gözünü açmıyorsun. Koy elini sehpaya, açma gözünü. Hangi renk?
Sarı.
Evet, aç gözünü.
Bana ne pembe?
Emin Ali kazandı. Otur. Tamam, koyacağım Aslı Mina. Otur oraya, sana da koyacağım. Hadi bakalım. Kapatın gözlerinizi. Gözlerinizi kapatın. Kapat.
Ama şimdi ben kazandım ya, sıra Aslı'nda kapat.
İkiniz de kapatın. İkinizin önüne de koyacağım. Kapat kızım sen de gözünü. Gözünüzü açmadan elinizi sehpaya koyun bakayım.
Tamam.
Koy Aslı Mina sen de. Ne renk oğlum onu söyle.
Sarı.
Hayır, kaybettin Emin Ali. Üzüm yiyeceksin, cezalısın. <laughs> Aslı Mina, bu ne renk kızım?
Pembe.
Evet, sen bildin. Kapatın bakayım bir daha şimdi gözlerinizi. Bir daha kapatın. Yedin mi üzümünü?
Evet.
Tamam. Şimdi kapatın gözlerinizi.
Ben kapattım bile.
Tamam. Koy elini sehpaya. El mi yoksa daire mi anneciğim?
Anne, ben bunu istemiyorum.
El.
El mi?
Ben bunu
Evet.
Ne renk peki?
istemiyorum. Ben bunu istemiyorum.
Kırmızı.
Aç bakayım gözünü. Gene kaybettin. El mi o? Ha? Daire bu.
Ben bunu istiyorum.
Ve de turuncu.
Ben bunu istiyorum.
Tamam kızım. Gözünü kapat, sana onu koyacağım ben oraya. Ver. Kapat gözünü anneciğim. Aslı Mina gözünü kapat. Gözünü kapat Aslı Mina.
Aha. Ama ben kapatmaya gözünü.
Paşa cezalı üzümünü yiyor. Ha kızım. Ne renk bu Aslı Mina?
Ben de kapat.
Bu ne renk?
Bak şöyle.
Tamam. Ne renk?
Aslında sarıyı bana ver. Hayır, sarıyı bana ver.
Bir dakika oğlum. Bu ne renk? Ne renk Aslı Mina o?
Bu sarı.
Sarı mı? Aferin sana.
Baba, anne, abi, abla. Anne bak. Öyle sarı da araba, araba.
Say bakayım parmak. Hangisi bebek parmak?
Bu. Anne bence oyunumuza devam et.
Tamam.
Sarı daire istiyorum.
Tamam. Oturun vereceğim.
İyi yaptık.
Otur kızım, gözünü kapat. Otur gözünü kapat. Otur gözünü kapat.
Ben kapattım.
Ne istiyorsun?
Ben kapattım anne.
Tamam, kapattın mı gözünü?
Yok. Ben bunu
Evet.
Bunu ver anneciğim.
aldım.
Bunu mu tahmin edeceksin? Ama bunu gördün.
Evet. Anne.
Sen kapat şimdi gözünü.
Ben sarıları
Gözünü kapat.
seviyorum.
Biliyorum sevdiğini ama bütün renklerle oynamalıyız, tamam mı? Kapattın mı?
Evet.
Koy elini bakayım. Daire mi yoksa el mi? Dokun bakayım bir.
Daire bir de yeşil.
Aferin sana. <laughs> Kazandım bu sefer.
Ne? Ne?
Aslı Mina. Aslı Mina, o elindeki ne renk kızım?
Sarı.
Kaybettin. Çabuk üzümünü ye.
Al üzüm ye.
Almış, almış, elinde var anneciğim.
Al. Kara yemiş.
Sen kaybettiğin için üzüm yiyorsun. Cezalısın. Emin Ali şimdi gözünü kapat anneciğim, otur.
Sarı eli verir.
Tamam oğlum ya. Ne sarı elmiş arkadaş.
Kapattım.
Kapattın mı?
Evet.
Dokun bakayım. Ne renk?
Mavi.
El mi yoksa daire mi?
El.
Aç gözünü. Evet.
Ana,
Sanki baktın birazcık gibime geldi ama hadi neyse.
Sırada sarı geldi.
Kapat gözünü şimdi. Sıkı kapat gözünü. Kapattın mı? Dokun eline. Dokun eline. Ne o? El mi daire mi?
Daire bir de mavi şekli.
Ne? Bakıyorsun değil mi Emin Ali?
Bakmıyor.
Baktığın için cezalısın, bir tane üzüm yiyorsun hemen.
Ona bakmadım ki.
Tamam. Tamam kızım, otur oraya. Kapat gözünü şimdi. Kapat Emin Ali gözünü.
Kapatacağım.
Bitir.
Kapattım. Sık anne.
Kapattın mı? Tamam. Koy elini.
Koydum.
Ne renk?
Sarı bir de el.
Yine baktın. Yine baktın değil mi?
Bakmıyor.
Baktın. Açtın baktın. Al bir tane üzüm ye, yine cezalısın. <laughs> Aslı Mina bu ne renk annem?
Kırmızı.
Turuncu.
Evet, kırmızı.
Cezalısın. Üzüm ye. Çabuk üzüm ye.
Bu sarı.
Çabuk üzüm ye, cezalısın. Bilemedin. O sarı mı pembe o? Al üzüm ye çabuk, cezalısın hadi.
Hayır. Bu sarı.
O pembe pembe.
Evet, pembe.
Üzüm ye, cezalısın.
Ama.
Cezalısın ama kaybettin. Kapat gözünü Emin Ali.
Kapattım. Ama sarı elden. Anne ben açtım.
Bak sakın bakmak yok, tamam mı?
Tamam, bakmayacağım. Ama ben açtım kapatıyorum.
Koy elini sehpaya, bakma. Ne o, el mi daire mi?
Anne bana. Anne, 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 Mavi.
Ne renk? Bakma.
Mavi.
Tamam, kazandın.
Mami.
Kapat yine gözünü.
Mami. Mami.
Kapat, sıkı kapat.
Mami. Sıkı zaten.
Sen bakıyorsun bence.
Mami.
Dokun. Koy elini.
Anne.
Koy elini bakayım. Ne renk? Ne renk?
Mavi.
Daire mi şey mi? El mi?
El.
<laughs> Hadi yine kazandım.
Ben hep gözümü kapatmak istiyorum.
Tamam kızım, otur. Kapat gözünü Aslı Mina. Kapat gözünü. Dur, onu bırak. Ha, onu bırak. Koy elini buraya. Kapat gözünü anneciğim.
Ben de kapattım.
Ne renk kızım?
Bu sarı.
Yeşil.
Ay, yeşil.
Kazanamadım.
Bu pembe.
Bu ne renk?
Üzüm ye.
Bu ne renk?
Bu kırmızı.
Mavi.
Evet, mavi.
Anne.
Mavi.
Evet, mavi.
Sarı.
Bu da mor.
Kaybettin Mino, git üzüm. Tamam git üzüm ye, kaybettin.
Ne hadi şimdi sıra ellerde.
Bu da mor.
El el el.
Tamam. Kapat gözünü.
Kapalı.
Bak sıkı kapat Emin Ali. Bakarsan bir daha oynamam anneciğim.
Ama bunu aldım.
Koy elini şeye.
Ama bunu aldım.
El mi anneciğim yoksa şey mi, daire mi?
El.
Bakıyorsun. Kapat.
Bakayım.
Ne renk? Bakma.
Sarı.
Hayır, kaybettin. <laughs> Hemen üzümünü yiyorsun.
Ya sarı.
Hemen üzümünü yiyorsun.
Ama sarı verseydin.
Sarı verseydin olur mu? Öyle oyun mu olur anne?
İsterim isterim. İsterim isterim.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ben bunu aldım.
O ne renk Aslımina? O ne renk?
Bu mor.
Hı. Mor mu?
Evet bu.
Aslımina o yeşil.
Evet yeşil.
Evet kızım bak bu turuncu. Tamam mı?
Bu doğru.
Anne hadi bir daha deneyeceğiz.
Bu mavi.
Anne hadi sarı burada.
Bu da pembe.
Ben turuncu beğenmedim. Sarı beğendim. Hadi anne.
Kapat. Tamam kapat gözünü. Ne renk anneciğim?
Sarı.
Ne o? El mi?
El.
Aç bakayım. <laughs> Kendin koydun. Cezalısın. Ye üzüm ye hemen.
Ama sarı dedim buna.
Tamam bir tane üzüm ye. Kendin koydun.
Bunu sarı dedim.
Sen de mi kazandın?
Ben bunu sarı dedim.
Tamam. Meyve yemeyen çocuklara böyle yedirirler işte üzümü. Bay bay yapın bakayım.
Bay bay.
Sen de bay bay yap bakayım.
Bye bye.
Öpücük de vereceğim.
Tamam ver. <laughs>